HDP şu an resmi muhatap, masanın karşısında duran bir muhatap. Biraz önceki açıklamalardan da anladığımız kadarıyla tabii insanlar hep şöyle görüyor. HDP en önde, arkasında işte PKK ve diğer yapılanmalar, KCK. Ama siz ayrı olarak değerlendiriyorsunuz ve öyle davranıyorsunuz. Tabii bu da biraz masayı kalabalıklaştırıyor. Özellikle Kürt halkını temsilen çok fazla oyuncu masada bulunmuyor mu sizce de?
Diğer Kürt gruplarının da sürece katılmasından yanayım. Silahlı sürecin bitmesi silahı olanlarla ilgili bir şey. HDP'nin bu konuda bir şey söyleme şansı da çok yok. En fazla çağrı yapabilir, en fazla kolaylaştırıcı rol oynayabilir.
HDP'nin çözüm sürecine olan bağlılığı, kendi arkadaşlarını bu uğurda siz yanlış yapıyorsunuz, gözden çıkarma demeyelim de mutlaka önce tenkit edeceksinizdir.
Gözden çıkarabilecek diyebileceğim.
Daha sonra sizin yeriniz artık burası değil deme dirayetini gösterebilecek mi?
HDP bu tavrı koyduğunda yani silahı olan HDP değil ki, yani silahla ilgili bir irade ortaya koyması gereken, ikna edilmesi gereken özne başkası. Asıl sorun hani silahla ilgili ise kimseyi mağdur etmeden, kimseyi dışlamadan ama aynı zamanda siyasetin önünü açarak, siyaset yapmayı cesaretlendirerek, siyasetin verimli ve faydalı olduğuna dair herkesi ikna olacak bir zemin inşa ederek bunu yapmak lazım. Siyasetin önünü tıkadığınızda, partileri kapattığınızda, siyasetçileri yasakladığınızda yani tam tersine hizmet etmiş oluyorsunuz, bu kesin.
Herkesin ortak şekilde kabul ettiği IŞİD bölgede inorganik şekilde oluşmuş, savunduğu değerlerden ziyade başka bir ajandası olan Batı'nın güdümünde bir yapı. Kobani nedeniyle ameliyatta olan çözüm süreci neredeyse kalbi durma noktasına geldi Kobani yüzünden. HDP özellikle bu oyunu okuyabiliyor mu? Bu yaptığımız analize katılıyor mu? Ve bundan sonra bu pozisyona düşmemek için bir defans uygulayacak mı?
İsrail'in hani bir biçimde kendine yeni bir partner olarak bir Kürdistan, tırnak içerisinde söylüyorum, arayışının olduğu çok açık ve bunu hani Öcalan yıllardan beri söylüyor.
Hı hı.
Bu konuda dikkatli olmak gerektiğine dair vurgular yapıyor. Bu süreç hani bu ülkede yaşayan herkesindir. Herkesin sahip çıkması, tabii ki yanlışlarına karşı duyarlı olması, itiraz etmesi, anlaması, eleştirmesi, desteklemesi ve dolayısıyla hani bir bütün olarak kendi geleceğine dair bir irade ortaya koymasıdır.